Hmm.
Hiç çıkmayalım. Burada yaşlanalım. Böyle sarılı halde denize bakalım.
Açlıktan ölürüz burada be. Ha? Sen ilk önce beni yersin. Sonra o bitince kafayı yersin burada.
Dalga geçme.
Neyse hadi ben şimdi yiyecek bir şeyler almaya gidiyorum. Sonra istemezsen buradan bir daha çıkmayız. Ha tabii ev sahibi gelip bizi buradan kovmazsa. Daha bir de o var.
Acaba buraya kiraya verirler mi?
Bilmem. Gittiğim yerde bir soruştururum bakalım nedir ne değildir diye. İyi hadi. Ben çıktım o zaman.
Çabuk gel.
Merak etme.
Of ya, çay yok. Murat gelirken inşallah unutmaz. Neden geri döndü ki acaba? Aşkım, bir şey mi unuttun? Senin ne işin var burada?
<laughs> Seni merak ettim.
Bak şimdi Murat gelecek, markete gitti. Seni burada görürse...
Korkma. Olay çıkarmaya gelmedim.
Sen bizi nasıl buldun? Bizim burada olduğumuzu kimse bilmiyordu.
Sence?
Ne bileyim ben.
<laughs> Teknoloji artık çok gelişti. Küçük bir alet G P S. Attığınız tüm adımları söylüyor bana. <laughs> Düşmanlarımı takip etmeyi seviyorum biliyor musun ben?
Defol git buradan.
Hayat, gideceğim. Ama söyleyeceklerini Murat'tan önce senin duymak isteyeceğini düşündüm.
Gene neyin peşindesin sen? Ben senden hiçbir şey duymak istemiyorum. Defol git hadi buradan, çık, defol git.
Beni dinlemeden hiçbir yere gitmiyorum.
Bak, bu zarfı ilk sana getirdiğim için bana teşekkür edeceksin biliyor musun? Al, bak. Önemli, önemli. Yani yoksa niye bozayım sizin bu balayınızı? Ha? Al.
Ya son bir şey soracağım. Şu tepede bir taş ev var deniz kenarında, biliyor musunuz bilmiyorum.
Biliyorum. Ee, bir süredir boş.
Ha, sahibini tanıyor musunuz?
Tanıyorum abi. İyi de bir abidir.
Ha, şahane ya. Onun numarasını bana bir yere yazsanız olur mu?
Tabii tabii yazayım.
Bu rapor gerçek değil. Senin oyunun.
Sahte raporu sana getirecek kadar aptal biri değilim değil mi? Balayından sonra kendin çek edersin. O zaman anlarsın doğru olup olmadığını. Ben de şok oldum. İlk başlarda içimde bir şüpheydi ama şimdi tam bir felaket. Gerçi aramızda bir sır. Şimdilik. Eğer istersen bu raporu hemen yırtabiliriz.
Bunu yapmak için ne istiyorsun?
Verdiğin sözü tutmanı. Asansörde ettiğim teklif hala geçerli.
Defol git.
Yaptığın teklifi bir daha düşün.
Hiç gerek yok, git.
Güzel. O zaman Murat Sarsılmaz'ın hayatını ellerimizle mahvedeceğiz değil mi? Hayır, ben bundan zevk alırım da sen kaldırır mısın bilmiyorum. Yani sonuçta aşık olduğun adam. Kadere bak ya. Bir, bir kez daha düşün. Yazık olmasın size ya.
Seni öldürürüm seni!
Hayat, indir o bıçağı, sakin ol.
Çabuk git bak, sabrımın sonundayım.
Sen katil değilsin biliyorsun değil mi? Hayır, bana da bunu yapamazsın.
Bak bu kez haklısın. Ama kendi canıma kıyarım.
Hayat, indir o bıçağı. Hayat sakin ol, indir o bıçağı.
Hala burada, sen git!
Tamam. Gideceğim. Sen kazandın. Ama yeni kuracağım şirkette benimle çalışmazsan bu raporları Murat'a gösteririm.
Çık git!
Bana sorumluluk yükleme. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Bu saatten sonra bütün her şey senin elinde. Bu telefonu al. Sadece benim numaram kayıtlı. Kararını verdiğinde arayacağım. Telefonu aç.
Oh, dışarıda çok güzel bir hava var. Keşke sen de gelseydin. Ne oldu? Neyin var senin?
Gidelim buradan.
E niye? Burayı çok beğendim. Burada kalalım. Oteli iptal edelim diyen sen değil miydin?
Sıkıldım ben. Yok bu, burada hiçbir şey yok. Çay bile yok.
Hayır, ihtiyacımız olan her şey var. Burada her şeyi aldım. Hayat. Bak bakalım bana. Neyin var senin?
Hiç geciktim. Sıkıldım o kadar.
Ben bir daha seni asla yalnız bırakmayacağım. Söz veriyorum. Tamam mı? Burada baş başa olacağız. Sadece ikimiz. Ha bu arada burayı kiralayabiliyormuşuz.
Kim söyledi?
Marketteki adam söyledi. Sahibini de tanıyormuş. Numarasını aldım, aradım. İstediğiniz kadar kalabilirsiniz dedi.
Kalalım o zaman. Kalalım. Kahvaltı yapalım mı? Açlıktan <laughs> öleceğim çünkü ben. Patatesli yumurta yapayım mı sana, ister misin?
İsterim tabii. Yap. İsterim ama ben de sana yardım edeceğim. Oh.